Korkmadan, korunmadan döktüğün o yaşta da
Ah olmaz.
Gerçeğiyse duygunun aldanışlara kanmaz. Aşk demek, emek demek.
Vah vah olmaz. Sen taşırsa hisleri, yaşarsa sisleri, kalp burada der mi? Yalancı sözlere, yalancı gözlere, güm güm eder mi? Bir kalp kaç defa sever, orada bana da var mı yer? Söylesene sevgilim, aşk kaç beden giyer? Her birini yaş sanan kaç kere o can değer? Aldatansa sevgilim bu oyunu kaybeder. Seversen yanılmadan, korkmadan, korunmadan, döktüğün o yaşsa da ah olmaz. Gerçeği ise duygunun aldanışlara kanmaz. Aşk demek emek demek olmaz. Sen taşırsa hisleri, yaşarsa sisleri, kalp burada der mi? Oh, yabancı sözlere, yalancı gözlere, güm güm eder mi? Bir kalp kaç defa sever, orada bana da var mı yer? Söylesene Beşiktaş, aşk kaç beden giyer? Her birini yaş sanan kaç kere o can değer? Aldatansa sevgilim, bir kalp kaç defa sever, orada bana da var mı yer? Söylesene Sevgilim, aşk kaç beden giyer? Her bedeni yasanan kaç tane olcan değer? Aldatansa sevgilim bu oyunu kaybeder. Söyle hadi durma. Aşk kaç beden giyer? Söyle hadi durma. Ah, ah, ah. Aşk kaç beden. Aşk kaç beden giyer? Aşk kaç beden giyer? Hoş geldiniz. Siz olmazsanız ben burada olamam. İyi ki varsınız. Hepinizi çok seviyorum. Bu sevgi bambaşka. Bu aşk bambaşka. İyi ki varsınız. Eğleniyoruz bu gece. Geliyorum gittiğim yerden, çözülmem çektiğim telden. Buradaki herkes öyle işte, başınız bittiği yerden. Düzeni hep yapboz sananlar, para pula mülke takla atanlar. Bu alana giremez böylesi işte. Ne deriz biz? Anlayan anlar. Hey! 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 Eskilerden yaz yaz yalanıyla sorun olmaz. Taşlar tene gelse cana değmez, bizi bozmaz. Birleşiriz biz estiği yerden, gürleşiriz biz kestiği yerden. Yanlışa dur demeyi öğrendik eskilerden. Biz yazdık yine biz bozduk, sınırı çizdik bize ne uyduysa çak çak diyoruz ben diyene, vah vah diyoruz biz diyene. Biz yazdık yine biz bozduk, sınırı çizdik bize ne uyduysa çak çak diyoruz ben diyene, vah vah diyoruz biz diyene. Herkes duysun, biz buradayız, biz buradayız. Herkes duysun, biz buradayız, biz buradayız. Herkes duysun, biz Neredeyiz? Biz buradayız. Bütün elleri görebilir miyim? Biz yazdık yine biz bozduk. Sınırı çizdik bize de uyduysa çak çak diyoruz ben diyene. Vah vah diyoruz bilmeyene. Biz yazdık yine biz bozduk. Sınırı çizdik bize de uyduysa çak çak diyoruz ben diyene. Vah vah diyoruz bilmeyene. Çak çak diyoruz ben diyene. Vah vah diyoruz bilmeyene. Çak çak diyoruz ben diyene. Vah vah diyoruz anlayan anlar. Ne desem olmuyor, olmuyor. Sabrımı artık zorluyor aşkından. Ne desem olmuyor. Sabrımı artık zorluyor aşkından. Kalbimi mecbur et. Mesajımı almıştır o. Yerden çıkan o geri dönemez. Kimse kararımı değiştiremez. Ben daha başka söyleyeyim. Mesajımı almıştır o. Yerden çıkan ok geri dönemez. Kimse kararımı değiştiremez. Ben daha başka söyleyeyim. Mesajımı almıştır o. Mesajımı almıştır.
Değerli misafirler, saygıdeğer konuklar, Hadise ve birbirinden kıymetli müzisyenler için bir kez daha alkışlar rica edebilir miyiz sizlerden? Az önce söylemiştiniz ya, ilk
Çok teşekkür ederim.
Çok naziksiniz, çok zarifsiniz efendim. Bizler genel itibariyle teşekkürlerimizi tabii ki alkışlarımızla takdim ediyoruz ama bir de tabii ki Beşiktaş Belediyesi'nin sizlere bir teşekkürü olacak. Müsaadenizle hanımlar beyler, Beşiktaş Belediye Başkanı Sayın Rıza Akpolat'ı sahneye davet ediyoruz.
Merhaba Beşiktaş. Çok güzel görünüyorsunuz. Tam bir ay önce 30 Ağustos'ta bu meydanda bir festivale başladık. Tam da festivallerin yasaklandığı, milli bayramlarımızın kısıtlandığı bir dönemde biz Beşiktaş'ta hem komşularımızı hem İstanbulluları rahatlatacak, kültür sanatla buluşturacak bir projeye imza attık ve bu festivali Beşiktaş'ımıza armağan ettik ve her yıl bu festivali düzenlemeye devam edeceğiz. Çünkü en güzel coşkular Beşiktaş'ta yaşanır. En güzel bayramlar Beşiktaş'ta kutlanır. Beşiktaş aşk demek, Beşiktaş mutluluk demek, Beşiktaş özgürlük demek. Hem Sanatçılar Parkımızda hem Barbaros Meydanımızda sinema gösterimleri, tiyatro gösterimleri, görsel sanatlar, Ay Işığı Festivali ki aynı ayın altında birlikte şarkılar, türküler söyledik, tiyatrolar izledik ve bugün artık muhteşem bir veda konseri düzenliyoruz ve bana göre Türkiye'nin yetiştirdiği en önemli ve gerçekten bu coşkuyu, o istediğimiz, o özlediğimiz görüntülerin karşılığını veren ve o coşkuyu karşı tarafa geçiren en önemli sanatçılardan bir tanesiyle beraberiz. Bizi kırmayıp bizimle birlikte olduğunuz için size ve değerli müzisyen arkadaşlarımıza Beşiktaş teşekkür ediyorum. Bir ay boyunca festivalimize emek veren Beşiktaş Belediyesi'nin süpürgecisinden müdürüne kadar bütün emekçilerine yürekten teşekkür ediyorum ve hepinizden bir alkış bekliyorum onlara.
Çok büyük emek verdiler, çok büyük emeğimiz var. Şimdi ben bu konuşmayı aşağı yukarı 30 gün boyunca her plaket takdiminde yapıyorum. Ama her seferinde yapmaktan imtina etmeyeceğim. Yapmaya devam edeceğim. Bizler göreve gelirken bu çiçek takdimlerini ortadan kaldırdık. Malum ülkemizin ciğerleri yanıyor. Her tarafta yangınlar. Hepinizin adına, Beşiktaş halkı adına Tema'ya fidan bağışında bulunduk. Kabul buyurun.
Hanımlar, beyler, Hadise konseri kaldığı yerden devam ediyor.
Farkımız var diyor muyuz bu gece?